YEKDER T V Oyun Platosu programına hoş geldiniz. Bugün Adem Hoca bizlerle. Adem Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür, sizi sormalı.
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Hocam programımıza bir oyunla başlayacağız öncelikle.
Tamamdır.
Size e, birkaç tane sorumuz olacak. Bu soruların cevapları alfabetik sıraya göre sıralı. Örneğin birinci sorunun cevabı A harfiyle başlıyor. İkinci sorunun cevabı B harfiyle başlıyor. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bir dakika süreniz var. Bir dakika süre içerisinde e, sizden sorularınızı cevaplarınızı isteyeceğiz. Başlıyorum.
Bekliyorum.
Süremiz hazır mı? Miladi takvime göre ayların sonuncusu.
Aralık.
Evlerde süs olarak kullanılan masaların üstüne konulan küçük eşyalar.
Bardak.
Değil hocam.
B ile başlayacak. Masanın üstüne süs eşyası.
Evet.
Ee, harf alabilir miyim diyeceğim. Tek harf üzerinden gidiyoruz. Pas.
Tamam, geçiyorum hemen. Geleneksel bir spor olan at üzerinde iki takım halinde oynanılan bir atasporumuz.
Ee, polo diyeceğim ama geleneksel değil.
C harfimiz.
Yani C harfiyle var. Cirit.
Evet. Küçükken toprakla oynanılan, toprakla üretilen inşa oyunlarından.
Toprakla üretilen inşa oyunlarından.
Küçükken çok oynadığımız suyla birlikte özellikle oynarız bu oyunu.
Allah Allah. Deniz kumu diyeceğim ama Ç.
Değil. Harfimiz Ç. Evet. Bunu kullanarak bazı eşyalar yaparız. Mimari özellikle düşünün hocam.
Şey. Ee, bir ipucu alabilir miyim? Bunu gerçekten merak ettim.
Hocam şöyle mesela e, bu eş, bu bir eşya, bir ürün.
Bir eşya. Bir
Toprakla suyu karıştırıyoruz ve bundan çıkan harçla ürünler yapıyoruz mesela. Evleri inşa edebiliyoruz.
çimento diyeceğim ama oyunla bir alakası yok.
Değil hocam. Söyleyeyim mi?
Vallahi söyleyeyim mi?
Çamur.
Çamur. Ne kadar uzak kalmışız ya sokaktan, doğadan.
Evet hocam. <laughs> Gerçekten evet, süremiz bitti. Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederim. Çamur. Güzel.
Teşekkür ederiz. Bugünkü konumuz hocam eğitimde oyunun yeri. Şöyle ilk sorumuz, oyun temelli öğrenme geleneksel eğitim yöntemlerine göre hangi avantajlara sahiptir?
Aslında bu soruya cevap vermek için bir cümle söylemek gerekiyor. Teknolojinin bizlere sunmuş olduğu birçok imkan var. Bu imkanlarla birlikte birçok alan değişime gidiyor. Eğitim de bunlardan birisi. Ama değişmeyen tek şey sınıf düzeni. Çocuklar okullardan sokaktaki oyunları bekliyorlar. Eğlenmeyi bekliyorlar. Ama sınıf düzeninde bunu pek mümkün kılamıyorlar. Haliyle çocukların oyunlarla birlikte öğrenmeyi daha kalıcı hale getirmesi gerekiyor. Bu da bir eğlenceli olabilecek bir şey. Oyun temelli eğitimle geleneksel eğitim arasındaki birinci farkın eğlence olduğunu söyleyebilirim. Ama eğlencenin temellendirilmesi gerekiyor. Neyi neden yapıyor? Eğlenirken neyi öğreniyor? Neyi veriyoruz?
İkincisi, çocuklar okullarda anı biriktirmeli. Geleneksel eğitimde çocukların anıları olumsuzu çağrıştırabiliyor. Eğer işin içerisinde eğlence yoksa. Çocuk için de eğlencenin birinci kaynağı oyundur. Oyun da çocuğun doğal öğrenme ortamında eğitim almasını sağlıyor. O yüzden ikinci maddede anı biriktirme diyebilirim, hatıra. Bununla birlikte de üçüncüsü şu, geleneksel eğitimden farkı kalıcı hale getiriyor bilgiyi. Neden? Anıların birikmesi eğlenceyle birlikte zihinde öğrenilen konuyu daha kalıcı hale getirebiliyor. Çok değil, benim çocukluğumda sokaklarda oynardık. O yüzden eve gitmek istemezdik. Ama sokaklarda birçok şeyi öğrenebiliyorduk. O yüzden sokakların bugün oyunsuzlaştırılmasıyla birlikte geleneksel eğitimin yapıldığı okulda, eğitim kurumları da bu sokağın sunabileceği imkanları sunması lazım. Çünkü günümüzde çocuklar için sokak artık okul koridorları, okul bahçeleri oluyor. O yüzden oyun temelli öğrenme geleneksel eğitimden en bariz bu üç maddeyle ayrıştırılabiliyor, avantaj sağlayabiliyor diyebilirim.
Peki hocam, oyunlar öğrencilerin öğrenme motivasyonunu nasıl artırabilir?
Her oyun bir çocuk için keşif alanı sunuyor. Nasıl bir keşif alanı? Bir, yeni şeyler öğreniyor. Kendiyle ilgili öğreniyor, bir başka arkadaşıyla ilgili öğrenebiliyor. Oyunun kendisiyle ilgili öğrenebiliyor. O yüzden oyunun çocuk üzerinde keşif alanı sunması çocuğu eğitim noktasında daha tutkulu hale getirebiliyor, merak uyandıran hale getirebiliyor. Çocuğun şu an bulunduğu seviyeyi, yani kendi bulunduğu seviyeyi bir üst seviyeye çıkarması için de bir tutku, bir merak uyandırıyor. Bir tane örnek vereceğim. Daha iki gün önce çok yoğun bir yağmur yağdı. Okulda çocukların hepsi ben nöbetteyken geldi ve şunu söyledi. Hocam, sahaya gidebilir miyiz? Oğlum neden sahaya gideceksin? Yani hava yağmurlu. Hocam sahayı merak ettik. Yağmurla birlikte çim nasıl bir hale gelmiş? Ayaklarımı bastığımda topa vurabilecek miyim? Topun gidişini merak ediyorum. Aslında çocuk işte burada kendiyle ilgili bir keşif alanı oluşturuyor. O yüzden tutku, keşif alanı var olduğu müddetçe devam edebilecek bir şeydir. O keşif alanını kapattığımızda çocuk neye tutku duyacak? Hiçbir şey. O yüzden bu konuda keşif alanı diyebilirim. Bununla birlikte duygu durumu. Yani bir çocuğun iyi olma hali bizim için oldukça önemli. Oyun ortamı çocuğa bunu sağlıyor. Tabii çok da sunileştirmemek gerekiyor. Çünkü ortam sunileştiği an çocuğun o anki duygu durumu da sunileşecek. Biz çocuklara bu konuda doğal öğrenme ortamını sağladığımızda, onların kazanımlarına uygun bir şekilde oyunlar hazırladığımızda emin olun tutkusu da devam edecektir, merakı da gidebilecektir. Bu iki. Üçüncü bir husus da şu. Bir çocuk Yapamadığı bir şeyi gördüğü zaman oyundan uzaklaşmaz. Biraz mesafe koyar ama uzak kalmaz. Bir gün sonra, iki gün sonra, bir saat sonra, iki saat sonra yine o oyuna döner. Çünkü çocuğun ortamı ve ihtiyacı oyundur. Arkadaşlarıyla birlikte eğlenceli vakit geçirmektir. O yüzden çocuk kendi seviyesini de yükseltmek isteyecek. Kendindeki gelişimi de görmek isteyecek. Şu an burada bir tane topaç görüyorsunuz. Geleneksel oyunlarla ilgili en bilindik oyun aracı. Çocuk bunu yere atmaya çalıştığında atamazsa nasıl atabilirim sorusunu kendi kendine soracak. Bunu başardığında bu sefer topaçı yerde nasıl döndürebilirim diye soracak ve bunu yapmaya çalışacak. İşte bu tutku, bu merak sürekli devam edecek.
Peki oyunlar öğrencilerin sosyal ve duygusal zekalarını nasıl destekleyebilir?
Zaten oyun demek sosyalleşmek demek. Geçmişe gittiğimiz zaman çocukları sokaklarda oyun oynarken birbirlerini nasıl çağırdığını da hatırlıyoruz. Müziklerle çağırıyorlar. İşte Adem, pabucu yarım, çık dışarıya, oynayalım. Yani burada çocukların kendi arasındaki ihtiyacı görüyoruz. Sosyalleşme kanalını da görüyoruz. En bariz örneği bunu söyledim mesela. Çünkü sosyalleşme olmadan çocuklar oyun oynamaktan keyif almaz. Bugün neden bir çocuk tek başına oyun oynamıyor? Çünkü sosyalleşmesi lazım oyun oynarken. İçine kapanık olarak gördüğümüz çocuk dahi oyun oynarken biriyle oyun oynamak zorunda. O yüzden bu konuda çocuğun duygusal zekasıyla birlikte sosyalleşmesini şu şekilde ele almak istiyorum. Belli maddeler halinde. bir. Çocuk kendini ifade edebiliyor. iki. Oyun oynadığı kişi kendinden iyi bir seviyede ise onu taklit edebiliyor. üç. Kendiyle ilgili duygusal anlamda olabilir, oyunun içerisinde oluşan problemlerden olabilir, bir çözüm arayışı içerisinde olabiliyor. Yani karar verme mekanizması gelişiyor. Bunların hepsini topladığınızda çocuğun duygusal zekasını olumlu yönde etkileyebiliyor. İşte bunu diğer arkadaşlarıyla birlikte işbirliği içerisinde yaptığında, iletişim kurarak yaptığında hem duygusal zekasıyla ilgili temellendirmeyi daha sürdürülebilir kılıyor hem de sosyalleşme devam ediyor. Çünkü neden? Bir çocuk oyun oynayabilmek için diğer çocuğa ihtiyaç duyuyor. Şu anda çocukların çoğunluğu yeni baştan bir oyun üretmiyor. Var olan oyunları devam ettiriyor. Ama geçmişe gittiğimizde çocuklar kendileri oyun üretiyor. Çünkü buna müsait ortamları var. Elimde gördüğünüz tahta. Doğayla, tabiatla çocuğun ilişki kurmasını sağlıyor. Bu tahtayı şekillendiriyor. Bu tahtayı şekillendirmesiyle birlikte tasarıma yönelik, sanata yönelik zekası da, becerisi de gelişiyor. Bir tane olay söylemek istiyorum size. Anaokulunda ders veriyorum.
Evet, eğlence olacak dedik ama eğlenceyle birlikte az önce bahsetmiştim ya, suni ortam olmayacak. Çünkü suni ortam olunca çocuklar bunun farkına varıyor. Anaokulundan bir örnekle konuyu e, detaylandıracağım. Bir gün bir etkinlik hazırladım. Üstüne de düşünerek hazırladığım bir etkinlik. Sınıfa gittim. Etkinliğim hazır. Çocuklarla iletişimim gayet güzel. Çocuklara oyunu anlattım. Ve çocuklardan birinden değil, çocukların hepsinden şöyle bir tepki geldi. Hocam bu oyun çok kolay. Ben düşünerek hazırladım. Ama okul öncesi çocukların zorluk derecesini o etkinlikle birlikte tam olarak zihnimde anlamlandıramadım. Ben onlar için yeterli bir zorlukta olduğunu düşünüyorum. Çocuklar dedi ki hocam bu oyun çok kolay ve çok sıkıcı. Oyunu biraz daha zorlaştırabilir miyiz? Zorlaştırdığımızda çocuk eğlenebiliyor. Çocuk kendini geliştirebiliyor. Çocuğun eğlenmesi oyunu oynadığı anla ilişkili de olabilir. Ama genelde şudur. Çocuk başarma duygusunu tadıyorsa kendi içinde bir endorfin hormonu salgılıyor, mutluluk hormonu salgılıyor. Bu da ona başarma duygusuyla birlikte eğlenceyi daha sürdürülebilir kıldırıyor. Hazzı yüksek seviyelere çıkarıyor. O yüzden çocuk oyun oynamak istiyor. Çünkü çocuk başarıyor.
Son olarak hocam en sevdiğiniz oyunu merak ediyoruz biz.
En sevdiğim oyun. Çok zor bir soru ya. Arka planındaki bana göre anlamından dolayı e, şu sıralar aşık oyununa merak saldım. Ve bununla ilgili e, geleneksel oyunlarla ilgili çalıştay yapıyorum. Aşık oyunu diyebilirim. Neden aşık oyunu peki? Aşık oyunu misketin atası. Aşık oyunu e, küçükbaş hayvanın ayak bileğindeki bir kemikten üretilmiş bir oyun. Bunun belli bir işlemi var. Şu an on iki tane aşık kemiğini de kasaptan aldım. Toprağın altına yatırdım. Kurutuyorum. E, kokusunu nasıl geçireceğim bilmiyorum. E, ama deniyorum. Bu da benim kendimle ilgili bir anlam arayışım. Aşık oyunu neden? Bir, hayvanla bir bağı var oyunun. Şu an elimize hazır gelen aşığı düşündüğümüzde bunun bir temeli var. Bu aşık nereden geldi? Hayvandan geldi. İsraf etmemekten bahsediyoruz. İşte çocuklar hayvanın aşık kemiğini israf etmemiş. Kendi gelişimlerine bir araç kılmış. Tabiatla bağlarını devam ettirmiş. O yüzden günümüzde geleneksel oyunlar bağlamında oyunların mahiyetini, anlamını ele aldığımızda aşık oyunu diyorum. Çünkü artık çocuklar üretmiyor. Hazır oyuncaklarla oyun oynuyorlar. Bu kötü bir şey değil. Kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Ama bizim tabiatla olan bağımızı da korumamız gerekiyor. Çünkü artık sokaklar yok. O yüzden okullar var. Okullarda da genellikle suni ortamlar var. Çocukları suni ortamdan uzaklaştırmak, doğayla, tabiatla bağlı kılmak için aşık oyunu diyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Oyun Platosu'nun ilk bölümünde bugün Adem Pervan Hoca bizlerleydi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.